Fakir ailenin hayatı, zengin ailenin yani yoksul ailenin hayatı ve zengin ailenin hayatına bakıyoruz. Of. Ben bu kızdan sıkıldım ya. Ne zaman gidecek bu kız? Öyle deme. Ama fakirliğimizin yani yoksulluğumuzun sebebi onun yüzünden. Hayır, onun yüzünden bir kere değil. Sen parayı ödemedin o yüzden. Tamam, evimiz güzel olabilir ama şimdi birkaç gün sonra evimiz artık berbat olacak. Of, otelde yaşıyoruz aslında yani ne evi? Aslında kovulacağız otelden. Uf, kızım sen okula git şimdi. Ver şu sihirli değneği de gelince oynayacaksın. Cezalısın. Ne yapıyorsun sen öyle? Ver kızımın değneğini. Tamam, gelince oynayacak ama cezalı değil. Tamam kızım, sen gidebilirsin. Sen bakma babana, o sana kızmadı. Hı. Hı. Evet Murat. Hı. Ay pardon pardon. Yani şey... E, neyse işte. Hı. Hadi gel kızım gidelim. Hı. Gel kızım gidelim. Oh, öyle olsun. Ay anlamıyorum ya hiç. Hiç anlamıyorum. Değnek bakalım neredeymiş, onu kıracağım. Değneği ortadan ikiye böleceğim ama onları bekleyelim gitmesini. Onlar yoksa beni anlayacak. Tamam gidelim. Kızım hadi seni şurada, şuraya kadar yürüteyim, sen sonrasını gidersin değil mi? Gidelim anne sonrasına. Tamam. Tamam ben kızım bıraktım, ben uyuyacağım. Oh tamam uyudu. Al şu değneği.
Ne oldu kız? Ne oldu, ne yapıyorsun? Neden çekiyorsun? Şey gördün mü? Bunda makyaj malzemesi var mı hiç? Annem yanına almış mı?
Of.
Ablam İsa abla kapatıcı sürdü mü?
Tabii ne?
Kapatıcı.
Hayır. Hayır.
Güneş kremi burada mı?
Git. Git.
Şımarma.
Git.
Anne anne anne.
Şu var daha.
Ve baba değneği kırar. Hepsi değnek yüzünden. Hıh! Nerede şu bıçak? Uyanacak. Dur kızgın bir şekilde söyleyeyim. Nerede şu bıçak? Bıçak mı? Ne bana soruyorsun ya? Ben nereden bileyim? En son sen yemek yapıyordun. Tamam. Oh. Oh tamam, inandı. <laughs> Bana şimdi bıçak gerekiyor. Çabuk. Oh, neredeydi o bıçak? Tamam. Nerede o? Gel buraya. Heh, artık bu değnek hiçbir şeye yaramaz. Çık çık çık. İyi oldu sana kızım. Zaten bütün sebebimiz, yoksul olmamızın sebebi zaten o kız. Hıh. Çabuk bunu saklayayım yoksa görecekler. Ama ben onu kırdım. Kızı gelince oynayacaktı. Çabuk geri tamir edeceğim. Bakayım çizik var mı? Yok, tamam. Aa, çizilmiş. Şurası. Burası çizilmiş. Hayır anlar. Ee, ne yapsam? Buldum. Hiç büyütece tutmayacak. Öyle diyeceğim. Büyütece tutarsan oyuncağın yanar diyeceğim. Tamam, inanır. Ateşimde fazla var ya. Of. Neyse tamam. Düzeldi en azından. Şöyle. Hı. Hop. Tamam, orada dursun. Hadi ben de yatayım da yanına şüphelenmesin. E, e, neyden şüphelenmeyeyim? Hiçbir şey, e, hiçbir şey. Öylesine. Tamam. Kızları eve dönünce. Tık tık tık. Anne kapıyı açın. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık. Anne kapıyı açın. Ah, açtılar galiba. Ha doğru ya, o yüzümü görünce otomatikmen açıyor.
Tık tık anne. Hmm, efendim kızım. Şey kızım, şimdi senin bunların yeni bir yürüme alıştırması yapman gerekiyor. Anne. Tamam anne, yürüme alıştırması yapayım. Tamam hadi sen yürü. Anne düşüyorum ya. Kızım bir kere daha dene. Oldu, koşabiliyorum. Koşabiliyorum. Ne oldu yine ya? Bu kız yine mi geldi? Ya diyorum ya, sussan olmuyor mu? Şimdilik sus. Sonra ne yapacaksan yap. Dır dır dır. Kafam şişti. Sus. Uf, tamam ama birazdan gidecek bu evden. Hayır. Yat şuraya, sus. Vallahi beni uykumdan uyandırdınız. Dır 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 konuşuyorsunuz. Kim uyandırmış görürsün. Uyu şuraya yat. Hem, hem ben bu oteli kiraladım, sen değil. Üf, tamam. Hay Allah'ım. Neyse kızım hadi senin bugün e, banyo yapman lazım. Tamam anne, ben de yapacağım. Ama şey e, bizim evde banyo olmadığı için nerede yapacağız söyleyeyim mi? Nerede? Havuzda. Yani havuz partisi yapacağız aslında, banyo değil. <gasps> Ne? Anne çok güzelmiş. Ve sonra babası onların havuzda duracağını biliyor, bilmiştir. Yani duymuştur. Ne konuşuyorlarmış? Ben de izinsiz havuz mu? Ben de geliyorum.
Tatlım, tatlım orada, orada erkekler için yer yok ve kızlar partisine gelemezsin. Rezil olmak istemiyorum. Bu kızlar partisi. Uf tamam ya. Bir kere zaten gelsen. Mırnav sen gelebilirsin. Yani şey Mırnav değil aslında senin ismin. Neydi ya? Heh tamam sen gelebilirsin Ponçik. Sen de gelebilirsin. Senin ismin neydi? Anne onun ismi neydi? Ben hatırlıyorum kızım. Onun ismi em, Bay... E, yok onun ismi neydi? Ha tamam hatırladım. Onun ismi yine unuttum. Heh onun ismini hatırladım. Onun ismi Pamuk'tu. Baksana bembeyaz şimdi hatırladım. Hadi gidelim partiye. Ama havuz yok yani. Küvet olabilir ama küvet de yok. O yüzden havuz dediğim birazcık bak şuradaki havuza benzeyebilir. Hadi havuza girelim anne. Ama istiyor ya. Havuz da yok ki, ben ona nasıl diyeceğim. Şurada bir göl var, ona girelim diyeceğim de orası da çok şey ama. Yani bizim, bizim şey giremeyeceğimiz kadar. Of, ne yapacağım? Ne yapabilirim ya? Amerika'ya gitsem, Amerika'ya zaten gidemem. Havuzum yok benim. Havuz lazım bize. Şişme havuz olsa bile yine de lazım işte. Of. Bir dakika, kendim yapmaya çalışacağım. Havuz partisine gelecekler ya. Of. Geldik havuz partisine. Evet geldik. Hadi hazırlamadınız mı? Hazırlıyoruz, hazırlıyoruz. <laughs> Hazırlıyoruz. Kızım sen de giy şu mayonu. Tamam, giydin mi? O zaman şimdi başlayacağız. E bana yok mu? Aa sana yok. Of. Hadi bir havuz havuz lazım bize. Ama havuz yok ki. Bir dakika. Kızını bunun içine sokarız. O zaman küçükler böyle bir havuzda yüzsün.
Ama sığmayız. Sığmayız abla biz. Sen onda yüz. Kim bunda yüzecek? Ama bu daha büyük aslında. Buna ikiniz de sığabilirsiniz. Hayır, ben onu istemiyorum. Ben Ashley'i istiyorum. O zaman en büyük bana kaldı. Yay. Onlar da girsin. Onlar aynı havuza girmesin anne. Sonra onlar kavga eder. Hayır kızım, onlar kavga etmiyor. Diğer köpek, tavşan falan kediler varsa onlar da girebilir. Ama kavga etmemek şartıyla. Şimdi tavşanda sıra. Tavşana en büyük havuz geldi yani. En küçük diyebilirim ama yine de büyük. Bütün hayvanlar suya girebilir. Bazıları aynı suya bile girebilir. Sorun yok. Hey bak, bir kedi onunla anlaştı. Konuşuyorlar. Miau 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 miau. Tamam. Konuşuyor onlar. Hadi şimdi sende sıra kızım. Ay pardon. Ben senin annen değildim ki. <laughs> Hadi kızım şimdi sende sıra. Gir, en büyük sana geldi. Anne çok güzel havuz. Kızım sen şurada dur, ikimiz girelim. Hayır anne ama. Kızım ama ben de istiyorum. Anne bu gerçek havuz olduğuna emin misin? Bu havuza hiç benzemiyor. Kızım evet bu havuz en büyüğü anne sana göre diyor. Hani o benimdi. Kızım sen de gireceksin. Ben kenara kayacağım. Anne benim bacaklarım bile değmiyor suya. Hı. Dur kızım sana da buldum bir tane havuz bak. <gasps> Çok güzel bu havuz. Hem tek kişilik.
Kızım şez, şezlong var. İstersen girebilirsin. Yani yatabilirsin. Hayır anne. Of anne ya, ben buna sığamıyorum. Hı, ben yüzmeyeceğim. <laughs> Anne herkes burada keyif yapıyor. Hı. Bak köpekler de kediler bile yapıyor. <laughs> Kızım şanslısın. Bugün sana da bir havuz buldum. Ha, nasıl yani? Yalan atma anne. Hiçbir havuz bulamadım bana. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum ya. Ben hiç kimse burada. <laughs> Miau. Miau. Git. Kedi sen bile beni bıraktın. <laughs> Bak benimle gelirsen girebilirsin havuza. Gerçekten mi? Evet. Tamam o zaman. Ama tek sorun şey, ben giremem çünkü sığmayız. Hayır sığarız. Büyük bir havuz ben biliyorum. O zaman oley. Mua. Mua. Teşekkür ederim. <laughs> Mua. Mua. Mor öpücükler gelsin sana. Pıs pıs. <gasps> Buldum. Hayır ya ama ben giremem ki. Sonsuza kadar böyle kalacak. Herkes eğlenecek. Ben böyle duracağım. Miyav dur. Dur gel benimle gir. Miyav. Anne ben giremiyorum. Herkes giriyor. Kızım tamam, bu havuz şeyi iptal olsun. <gasps> Tamam anne. En azından ben girem giremiyorsam onlar da giremesin. Evet. Kızım sen giremiyorsun. Sonuçta partiyi biz ku- kurallar, partinin kurallarını biz seçtik.
Hadi. Çıksın herkes sudan. Hayvanlar kalabilir. Havuz partisi iptal oldu ya. Ne güzel serinleyecektik. Aslında biz serinledik ama kızım serinleyemedi. Normalde en çok o istiyordu. Kızım bak. Bir köpek. Hav, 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 hav. Anne bak çok güzel bir kağıt. Bu neymiş? Aa, gerçekten de değişik bir kağıt. Kızım acaba bu ne kağıdı? Çok değişik bir kağıt. Neyse boş ver kızım onu. At şuraya. Geçsin. Hı. Galiba oturamadı. Anne o oturamıyor ama. O da o zaman masada otursun kızım. Tamam. O da masaya otursun. O zaman şöyle masaya otursun işte. Bak oturdu. Miyav, çok eğlencelisin. Hmm. Ne oldu? Beni hiç kimse sevmiyor. Şu, şuradaki baykuş bile ben benimle arkadaşlık kurmuyor. Ne? Evet, beni hiç kimse sevmiyor. Ha, üzülme, beni de hiç kimse sevmiyordu. Ama ben em, herkese kendimi sevdirdim. Nasıl yaptım ben de öğret. Hmm. Tamam, öğretirim. Hmm. Şuradaki köpeğe bakın. Ha ha. Hmm.
Hmm. <laughs> Sonra buradaki köpekle tanışırlar. <laughs> Hav hav, ne oldu? Beni hiç kimse sevmiyor. <laughs> Ya ben de öyle. Gerçekten mi? Evet, ben de öyle. Ama ben kendimi sevdirmeye çalışıyorum. Tamam o zaman ben de aynı işini yapayım. Hav hav. Ay çok tatlı bir köpek. Evet, evet. Hav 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 hav. Aa, bu da çok tatlı. Evet, evet, evet. Çok tatlı anne bu köpek. Hav hav hav. Bu arada arkadaşlar şu kurbağalı şeyi ben bedava nasıl alacağınızı biliyorum. Yani şey paralı. Aslında ben bu be, be, <laughs> bedava nasıl alacağınızı biliyorum bu şeyi. Bir tane yerde satılıyor bu kurbağa.
Şuradan başımdan.
Bu kurbağa arkadaşlar satılıyor. Ama şey e, paralı bir yer. Yani bir bölümde. Bir mağaza mı desem işte öyle bir yerde satılıyor bu kurbağa. Bu kurbağayı buradan bedavaya alabilirsiniz. Evinizin istediğiniz, evinizde istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben alacağım mesela. Hatta size bir e, videodan videonun sonunda güzel bir ev ev e, tavsiyesi verebilirim. Çok tatlı bir ev olacak hem de. Ba- bazılarınız beğenmeyebilir. Sorun yok yani. Sonuçta ben sizi zorlamıyorum yapacaksınız diye. Neyse. Şimdi kızım, yoksul kızın doğum gününü kutlayacağız. İyi ki doğdun kızım. Yum yum yum. Teşekkürler. Şimdi zengin aileye geçiyoruz. Zengin aileye geçtik.
Zengin aileye geçtik. Evet. Başlıyoruz. Uf, anne ya, ben okuldaki o çirkin kızla oturmak istemiyorum. Kızım benim elimden gelen bir şey yok ki. Ben yapmıyorum böyle işte o kız sayesinde. Ay ben bunu almıştım. Aa, siz nereden geldiniz? Şey onlar benim iş arkadaşım. Evet evet ya. Tamam hadi. Şimdi ben şunu nereye koysam? Sence nereye koyabilirim? Bence şurası iyi fikir. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Şimdi size bir ev tavsiyesi verebilirim. Şimdi bu e, yani oteli şimdilik bozacağız. Ondan sonra yine yapacağız. Ama şimdilik arkadaşlar, şimdilik. Sonradan yine yapacağım zaten ben bu oteli. Göstermek için yapıyorum. Belki daha güzel bir otel yaparım. Siz e, istediğinizi yaparım yani. Güzel bir otel belki yaparım. O oteli beğenmezsiniz eğer ki diğer oteli yaparım yani. Bu oteli yaparım. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce halıyı koyacağız. Sonra bu ara bu şey e, çok güzel olacak ev. İsteyenler yapabilir. Tavsiye ediyorum. Şöyle dursun. Ay dur birazcık şöyle. Hem. Ay. Tamam böyle. Ondan sonra arkadaşlar dur. Bir dakika arkadaşlar, unuttum ya nasıl yapıldığını. Böyle değildi. Ama benim ev tavsiyem yani çok tatlı olacak. Güvenebilirsiniz bana. Sevmeyenler yapmasa da olur. Yani zorunlu değil. Böyle burası ders kısmı, yani ders çalışabiliyorsun burada. İsteyenler başka bir şey yapabilir yani. Ders çalışma yeri olmaz isteyenler öyle yapmaz. Şimdi burada boyalarımız var. Bu boyaları şöyle koyacağız. Bakın arkadaşlar böyle. Bir tane şundan yapıştıracağım ama şey bu birazcık şey oldu, o yüzden bunu diğerine koyacağım.
Bir tane de şöyle ay hı. Şöyle çiçek. Bundan sonra da em, kitapları koyacağız. Ama kitapları bir dakika arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şöyle raf olarak koyacağız. Kitapları böyle koyacağız. Bak.